Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız söylüyorum. Robux veren oyun deneyeceğiz. Bakalım verecek mi? İnşallah verir ya. O kadar girdim uğraştım. Uy, uy. Bura, bura. <clears throat> Oo, bu kız hacker. <clears throat> Lan, oha. Şimdi ön. Bak nereden bildim. Şimdi diğer yer. Ne dediğim? Hop hop hop. Öyle ölürsün işte. Kardeşlerim ee... <coughs> Bu oyunun gerçekten Robux verdiğine inanamıyor. İn inanıyor musunuz? Gerçek arkadaşlar, bu oyun Robux vermiyor bence. Çünkü böyle bir şey olamaz. Aa, dans ediyor. Hadi gel eller. Ben de oynayacağım, dur. Niye olmadı? Ya Oğuz. Hayır mı de? Arkadaşlar video like ve abone olmayı unutmayın. Hoppa. Hop. Ya oğlum bu ne lan? Lan hile ya. Arkadaş adam hile açmış. Hopa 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 hopa. <clears throat> Ulan o kadar gittim ya. Lise liseye mi gidiyorsun? Ora değil lan, niye? Bu kız gerçekten kafayı yemiş gerçekten. Oğlum onu adam ölmüş mü lan? Bitirebilir misin diyor. Bitiririm kardeşim, ben bu oyunu yirmi dakikada bitiririm. on dakikada da olabilir. Haydi be. İlerleyin oğlum. Hoppa. Ön mü kardeşim? Ön mü arka mı diyecektim de çocuğa. Önmüş. Aa bak. Oğlum bak, senin gibi bir tip vardı tam o kardeşim. Hoppa. Oo. Reis.
Pop. Öyle boku yersin işte. Baba. Arkadaşlar ne yapıyorsun ya? Ee, tek kaldım. Arkadaşlar tek kaldım. Bir tanesini seçmem lazım. Şimdi daha demin buydu. Bu. Hayır. Arkadaşlar çok büyük bir sinirlenme. O işte. Arkadaşlar bu oyun Robux veriyor mu diye bakacağım hemen. Bir dakika. Arkadaşlar e, çoğu insan vermiyor demiş. Yorumlarına baktım. Hop hop. Arkadaşlar e, oyunda hile açmayın yani. Hile açtığınızda büyük ihtimalde Robux veriyorsa gelmiyor. Arkadaşlar iki oyun oynayacağız. Bu oyundan sonra tekrar bir oyun oynayacağız. Hemen yürüyelim bak. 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 Hile açmış, hile hile. Ulan ben de hile açacağım lan. Robux vermiş bir de geri zekalı. Abu diyorsunuz. Taka for free. Hmm. Ne olmuyor? Commons. Common. Uçma hilesi yok mu? Ya ben uçma hilesini istiyorum. Site tıklayacağız. Sit yapacakmışız. Oğlum bak, sit deyince aklıma şimdi bir şey geldi ya. Oğlum bu oyunda çok küfür mü var ya? Lan. Arkadaşlar bir şeyler deniyoruz. Haydi inşallah. Heh. Evet arkadaşlar şu anda hile açtım. Lan. Artık uçuyoruz. Bam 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 bim bam bam bim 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 bam bim. Arkadaşlar şimdi Choros Glass'lara tıklayın diyor. Ve buradan da iki tane işe tıkladım. Robux'u verdim galiba. Gördüğünüz gibi e, bilerek ölmeyebiliyorsunuz. Ya oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar hemen ikinci oyunumuza geçiyoruz. İkinci oyunumuz ise arkadaşlar gerçek Robux veren bir oyun olmuyor. Herhalde. Hemen buraya giriyoruz. Lan. Ya oğlum. Buraya R B X yazıyoruz. Yani Robux.
Buradan otuz dört kişinin oynadığı ve bedava Robux verdiği Escapa diye bir şey varmış. Buna hemen gidiyoruz. Bunu hangi dude yaptıysa, hangi bok yaptıysa gerçekten Robux veriyor mu diye şey yapıyoruz arkadaşlar. Eğer e, böyle şifreni falan. Aha girdik. Evet. Bak Robux. Güzel yapmış bunu. Aa! Aa! Oğlum bu oyun sinirlendirici mi lan? Bu nasıl oyun? Oha. Arkadaşlar bu oyun bitmez. Baksanıza tepelerde. Oha. Oo. En son. En sonu gördüm. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Ne alakası var? Yani Robux adamın üstüne çıkmanın ne alakası var? Yani adamın oyunum ben ya. Lan ne oluyor? Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın demiştim galiba. Ya ay ya ay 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 ay. İki saat dolandık ya. Zıplayarak geçiyoruz burayı. Lan durun arkadaşlar ya. Yani şu şeyleri sinirlendiriyorum ya. Şuraya Google'a yazacağına. O mu yazacağım arkadaşlar? Şimdi bakın çekiyorum. Arkadaşlar hemen e, ilerliyoruz. Şimdi ünlü olacağını sanıyorlar tabii ki. Beni fazla abone yaptığınız için teşekkürler diyorum. Arkadaşlar bu adam tabii ki hile. Çünkü uçtu. Şimdi hemen taktiğimizi geçiriyoruz. Dur hemen bir tane hile yapacağım abi. Lütfen abi bir tane hile yapacağım. Olur inşallah arkadaşlar. Ha oluyor. Böyle bir hile var. Bu da geçiyor. Bu da o zaman bu. Geçti o zaman bu. İnşallah budur. İnşallah budur. Ne dedim?
Oo. Ha. Yanlış yere geldik. Şimdi buradan gidiyoruz. Adam başlamış. Video çekiyor yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar video like ve abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi e, yayınlayacağım diyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar tabii ki onları trollemiyoruz. Gerçekten çekiyoruz. Aa! Çekiyor. Arkadaşlar yayınlayacağım diyeceğim. Hemen. Yayın yayınlayacağım diyeceğim arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar. Ha şey diyor. Ee, Doğuş ve Doğuş ve veriyor mu? Şey diyor arkadaşlar. E, galiba para veriyor mu sana diyor. Arkadaşlar beni başka bir oyuna yayınladı. Roblox Escape oyununa yayınladı. Ya bu nasıl bir oyun? Ha. Arkadaşlar bu oyunun devamıymış. Galiba evet. Beğenmeyi bırak haberi. Ne alakası var? Beni başka bir oyuna yayınladı. O yüzden çok sinirliyim. Gitmiyormuş. Ya şu Trump'ın sırası değil mi ya? Arkadaşlar oyun on bir dakika olmuş. Yani on bir dakika önce yayınlanmış galiba. E, i, o. Yani oyunda hile yapmayı hiç istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hile yapınca herkes küfür müfür ediyor. Sonra bana e, benim de bana da şey diyorlar. Abi senin abi demişim yani senin kanalına küfür falan geçiyor. Hile yapmak istemiyorum. Sonra yapınca da sonra yani dedim az önce. Oha Trump. Ben buna Trump diyeceğim. Bak checkpoint almadık. Direkt zıpla, zıpladık. Bak. Görüyor musun? Şimdi de diyorum. Kakamı yapıp kakamı yapıyorum.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım çünkü e, oyun bana delilik yazdı. Şu anlık buradan gidiyoruz arkadaşlar. Lan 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 lan. Kardeşim aman lan. Ya bu ne? Arkadaşlar hiçbir oyun Robux vermiyor, inanmayın. Bakın zaten ee, Rob, bedava Robux vermez. Like'ları bollarsanız devamını çekeceğim. Görüşürüz.